Hocam beni çağırmışsınız.
Hoş geldin Cem. Geç karşıma şöyle.
Hayırdır hocam?
Artık bu resim çok eskidi. Yenisini çekmek lazım. Madem yıllar sonra bir araya geldik. Ha, bu arada Şafaklar nerede?
Hocam benim bir hastaya bakmam lazım. Sonra uğrarım, olur mu?
Ho- hocam günaydın, beni çağırmışsınız.
Günaydın Şafak, hoş geldin. Cem, gel sen de geç yanına. Bakın çocuklar, aranızdaki mesele her neyse artık halledin.
Aramızda bir mesele yok hocam.
Evet hocam, ne mesele olabilir ki?
Öyle mi? Onun için mi hastaneye gelişinizden beri köşe kapmaca oynamaktasınız ha?
Size öyle gelmiş hocam.
Hadi canım. Benim gözüm cıncık gibidir. Unuttunuz zar. Öyle aşkarı bozuk hekim istemiyorum karşımda. Bir daha söylemeyeceğim. Mesele neyse halledin. Hı?
Günaydın hocam.
Günaydın Selim. Çıkar şu gözlüğünü. Geç şöyle.
Gel gel, gel bu tarafa gel.
Ne hocam? Selfie olayına siz de mi girdiniz?
Ben selfie melfi anlamam. Şu yakanı paçanı bir düzelt. Ne bu hal ya? Aa. Yelda nerede? Hoş geldin Yelda. Geç şöyle.
Hocam benim sizinle bir şey konuşmam lazım ama.
Sırası mı şimdi? Kaçmıyorum ya, buradayım. Geç. Ha. Evet. Evet. Hazır mısınız?
Hocam affedersiniz. Ah pardon. Ben böldüm galiba.
Ay başımın derdi. Geç, sen de geç şöyle. Geç.
Hocam ben resim bozmayayım.
Tayfun hadi gel. Gel hadi.
Madem o kadar ısrar ediyorsunuz.
Evet çocuklar. Hastanemiz siz geldiğinden beri can buldu. Elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. Gülümseyin. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Asansör tutar mısınız? Ben merdivenle ineyim en iyisi.
İyi olur, iyi olur. Spor olur sana da.
Aslında acelem var.
Ee konuşamadık. Ne yaptın görüşmeyeli?
Hiç bildiğin gibi.
Ben altı yedi yıldır bir şey bilmiyorum Şafak.
Bu asansör çok mu yavaş yoksa bana mı öyle geliyor?
Kocan nasıl oldu? Kazadan sonra.
İyi.
Armatör müydü o? Neydi? Aytaç mıydı?
Alp. Senin karın nasıl? Ebru'ydu değil mi?
Hı hı. Hafızan hala çok iyi.
Bazı şeyler hiç unutulmuyor.
Boşandık biz, uzun zaman oldu.
Nedense hiç şaşırmadım.
Şafak bir şey değil mi? Hiç değişmemişsin sen.
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. İyi günler.
Hocam beni çağırmışsınız.
Hoş geldin Cem. Geç karşıma şöyle.
Hayırdır hocam?
Artık bu resim çok eskidi. Yenisini çekmek lazım. Madem yıllar sonra bir araya geldik. Ha, bu arada Şafaklar nerede?
Hocam benim bir hastaya bakmam lazım. Sonra uğrarım, olur mu?
Ho- hocam günaydın, beni çağırmışsınız.
Günaydın Şafak, hoş geldin. Cem, gel sen de geç yanına. Bakın çocuklar, aranızdaki mesele her neyse artık halledin.
Aramızda bir mesele yok hocam.
Evet hocam, ne mesele olabilir ki?
Öyle mi? Onun için mi hastaneye gelişinizden beri köşe kapmaca oynamaktasınız ha?
Size öyle gelmiş hocam.
Hadi canım. Benim gözüm cıncık gibidir. Unuttunuz zar. Öyle aşkarı bozuk hekim istemiyorum karşımda. Bir daha söylemeyeceğim. Mesele neyse halledin.
Hı?
Günaydın hocam.
Günaydın Selim. Çıkar şu gözlüğünü. Geç şöyle.
Gel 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 bu tarafa gel.
Ne hocam? Selfie olayına siz de mi girdiniz?
Ben selfie melfi anlamam. Şu yakanı paçanı bir düzelt. Ne bu hal ya? Aa. Yelda nerede? Hoş geldin Yelda. Geç şöyle.
Hocam benim sizinle bir şey konuşmam lazım ama.
Sırası mı şimdi? Kaçmıyorum ya, buradayım. Geç. Ha. Evet. Evet. Hazır mısınız?
Hocam affedersiniz. Ah pardon. Ben böldüm galiba.
Ay başımın derdi. Geç, sen de geç şöyle. Geç.
Hocam ben resim bozmayayım.
Tarkan hadi gel. Gel hadi.
Madem o kadar ısrar ediyorsunuz.
Evet çocuklar. Hastanemiz siz geldiğinden beri can buldu. Elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. Gülümseyin. Evet.
Bir dakika bir dakika. Asansör tutar mısınız? Ben merdivenle ineyim en iyisi.
İyi olur, iyi olur. Spor olur sana da.
Aslında acelem vardı.
Ee konuşamadık. Ne yaptın görüşmeyeli?
Hiç bildiğin gibi.
Ben altı yedi yıldır bir şey bilmiyorum Şafak.
Bu asansör çok mu yavaş yoksa bana mı öyle geliyor?